Herkese selam. C S G O Overwatch videosuna hoş geldiniz. Yeni bir seri başlattım. Burada vakaları inceleyeceğiz. E, C S G O'da adam, yani şüpheliler hackse veya değilse bizim kararımıza göre değişecek. Bunlar tabii ki de e, banlanır banlanmaz orayı tam olarak bilmiyorum ama bir delillerimizi inceleyelim. Bakalım e, hack kullanmış mı? Şüpheli arkadaşımız kullanmış mı? Cache map'indeyiz. Rekabetçi maç. Benim ligim bu arada Nova üç. Nova üç, Nova dört aslında gidip geliyoruz. Bu hackler <laughs> karşımıza çıkıp bizim moralimizi bozuyor, oyun kaybettiriyor falan ama bir şekilde yükselmeye çalışıyoruz işte arkadaşlarımla. Hemen şuradan başlayınca demoyu yazalım hemen. Evet, şüphelimiz pompalısıyla B'ye doğru ilerliyor şimdi. Bakacağız duvar, eğim, bunny bunlar var mı?
Throwing smoke.
Sağda ses aldı şimdi. Hala ses var.
Laying down smoke.
Çıkıp vurmuyor ilginç bir şekilde. Güzel. Güzel B S attı. Arkadaş tarafından ee, vuruldu. Yalnız oyunun biraz sesini kıssam sanırım iyi olacak. Ayarlardan oyunun sesini kısalım biraz. Şu şekilde tekrar demoyu yazalım. Tamam, gitti. Devam edelim. Bir oyun bozanlık var mı bakalım? Arkadaşın ateş edecek mi?
Deploying flashbang.
Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı görmedim. Tamam. Çift baret aldı. Oyuncu sıkıntı biraz.
That's the way we do it.
Eli kazandılar. on bir altı. Yani şimdi daha iyi anlayabiliriz. Şeyden.
Smoke. Incendiary out.
B tarafına gidiyor şüphelimiz. Şimdi B girişi yaktı. Kimse yok orada. Çok rahat ilerliyor sanki. Bir bunny mi? Bir bunny yok şu anlık. Yapamadı galiba.
Haritayla daha iyi anlayabiliriz gibi ya. Bir bunny yapmaya çalışıyor ama yapamıyor galiba. Hmm, bir, bir izleme var gibi ya. Aynen aynen. İzliyor. Hafif de aim desteği de var gibi. Ama belli etmemeye çalışıyor. Oyun bozanlık da var. İzlediğine, yani izlediğine biraz eminim ama şimdi oyun bozanlık var. İzliyor biraz. Belli etmemeye çalışıyor ama. Bunny de var. Güzel. Bunny, Bunny var, izliyor. Aim desteği de hafif var. Oyun bozanlık da var. Bunların hepsini işaretleyeceğim ben. Evet. Bakıyor şu an. Sistem vur onu. Vur onu. Aim orada ama vurmadı. Belli etmemek istiyor. Bir de karakter skin de var. Enteresan. Evet. Bunny yaparak ilerliyoruz şu an B'ye doğru. Çok güzel. Ne anlıyorlarsa bundan. Evet. Aim şu an adamın üstünde. Evet. Çok güzel izliyor arkadaşımız. Aim desteği de var. Aynen. Aynen. Kitleniyor. Aim kitleniyor. Biraz belli etti artık. Dört seçeneğimizden de eminiz ya. Arkadaşımız hack. Burada kapattı galiba. Hı. Şuraları hızlıca geçelim. Kimse yok. Bakıyoruz oradan. Yani bu kadar rahat bu silahla bilmiyorum. Yani ben oynarken girmedim. Yani izliyor ya, aynen. <laughs> Adamlar midde kanka. A'ya doğru gittiler. Burada bekleme boşuna. Abi <laughs> eğimi de adamın üstüne koyarak gidiyor ya. Onu oradan vurmaya çalışacak galiba. Hadi uğraştırma, vur ya. Vur vur vur. Hemen. Ha. Evet. Mükemmel oynuyorsun. Aferin. A'ya doğru gidiyoruz. Adamların yerini biliyoruz zaten. Evet. Bakıyoruz öyle. Şuraya da bakayım. Buraya da bakayım. Burada da var mı acaba? R P'leri. Bana yapa yapa o otomuzu aldık. Artık herkes kendine dikkat etsin. Otomuzu aldık. Vur oradan vursana. Ne olur vur oradan. Oradan vur ya. Şov yap. Oo, eğim fena kilitleniyor. Hadi vur oradan, vur oradan. Şov yap. Abi adamı nasıl kitle? Oo, seviyesini arttırdı. Seviyesini arttırdı şu an.
Buralara geçelim. Hani yapa yapa gidiyoruz zaten artık. Abarttık iyice. Paramparça orayı tara tara tara. Tara dayı tara. Çok of abi o ne ya? Nereden vurdu lan onu?
Flashbang.
Abi nasıl kilitleniyor ya? Hileye bak. Parayla almış muhtemelen. Vur onu oradan vur. İndir ona, indir ona. <laughs> Abi şaka gibi ya. Abi nereye bakıyor, nereye vuruyor? O ne öyle? Son round herhalde, aynen.
Decoys out.
Sıkıldı biraz yani böyle hemen kazıp diğer öne geçecek. Lig atlatmaya falan çalışıyor herhalde. Böyle böyle ama ne zevk alıyor bilmiyorum. Evet, iki S yok, bir S attı, bir de duvar arkası vurdu. Muhteşem. Kesinlikle ben hack değilim diyerek bir arada da yazıyor herhalde onu. Yandaki de mi hack lan? O kimdi o? Valde hack galiba, aynen. O da arka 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 gidiyordu sen böyle bir bunny yapa yapa gidiyordu sanki. Aynen. Yani arkadaşımızda zaten nişan desteği vardı. Görüş desteği zaten var. Bundan zaten anladık onu. Dış destekler bunny falan, yani şurada yazıyor zaten. Ee, hız hilesi, otomatik zıplama falan. Barış aşağı görüntü az önce de gördük var. Arkadaşım orada bomba atmıştı. Ee, nasıl diyeyim işte kasten zarar verme falan filan bunlar var. Kararımızı bildirelim. İnşallah banlanır. Sadece bizim kararımıza banlanmıyor zaten. Bildirim kadarıyla. Bir tane daha video e, inceleyelim. Hemen delilleri indirelim şuradan. Gördüğünüz gibi benim rankım da orada gözüküyor. Hemen delillerimizi inceleyelim. Hangi map acaba? Ha, gene Cache. Rekabetçi. Bakalım bu arkadaşımız neler yapmış şüpheli. Hemen demoyu yazalım. Isınmadan reportlanmış. Buraları geçelim. Allah Allah, çok enteresan.
Ee, bu adamı niye reportlamışlar abi? Duruyor bu adam base'siz sadece. Enteresan. Aha, hareketlenmeye başladı. Ee, niye yani? Neden? Ha, gidiyor. Evet. Adamı gördü. Tamam. Hmm, çıkmadan. Enteresan.
Defusing the bomb.
Pek anlayamadım. Bombayı çözsün diye. Ve görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Saygı çerçevesinde. Yani benim kararım her zaman doğru olacak diye bir şey yok tabii ki de.
Smoke.
A'ya doğru ilerliyor şu an. Sanki bakalım. Oo, aim, aim desteği var. E, izliyor. Aim varsa wall da var zaten. Niye reportladıklarının sebebi ortaya çıktı şimdi. Yani nasıl kilitlendi? Orada ben bile takip edemedim yani. Baktım midde kimse yok. Adamlar A'ya doğru geliyorlar. Yani niye yani? Aim desteği. Tamam, onu gördü hadi diyelim. Ama çok fena kilitleniyor aim ya. Yani şimdi diğer adamı arıyoruz şu an. Yani ekim var ama çaktırmıyorum. Aa, diğer adam nerede ki acaba? Ha, gördük. Ya tek atalım ama aynen. Muhteşem oyuncuyum. Deagle'la tek atıyorum. Evet. Bu da çok kısa sürdü. Şimdi nişan desteği var. Orada gördük zaten aim'i kilitlendi. Görüş desteği de var. Ee, bu yok. Bunu görmedim. Oyun bazanlı da görmedim. Bu şekilde kararımı bildiriyorum. Evet arkadaşlar. C S G O Overwatch'umuzun sonuna geldik. İki bölümlük bir Overwatch gördük. Yani izledik birlikte. Kararlarımızı verdik. Doğrudur, yanlıştır. Ee, bunu zaten geri bildirimini alırız. Siz de e, yorumlarınızı videonun alt kısmına benimle paylaşabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Saygı çerçevesinde birlikte yorumlayabiliriz. Hack mi değil mi? Daha hangisine yanlış karar verdik, doğru karar verdik diye. Ee, bu bölümlük bu kadar. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.